Tabip Mikel Efendi'ye sual etmişimdir. Ne diridir der, ne ölü.
İki gün evvel Yasin okumaya varınca başına ilk kez gördüm ben de.
Ay oldu ağam. Görsen nasıl süzülmüş Yunus pirdaşım, iğne deliğinden geçer.
Şükür diyelim ağam. Buna da şükür. Bir daha başında ya minberci denk gelmeyeydi.
Gözümün önünden gitmez onu kırda bulduğumu. Bir gören olsaydı ölmüş sanır idi.
Vardır bir hikmeti diyelim. Şifa dileyelim pirdaşlar. Şifa dileyelim.
Nasılcasın aynalı pirim?
Namaz kılınır bu avluda. Kaç kez söyledik. Aynalı. Sokma şu necaseti içeri diye. Pirdaş. Taşıyıveresin taşraya şunu. Eskiden alır başını gider, aylar var dönmezdi. Şimdi hiç öte bile gitmez.
Biz razıyız aynalıdan. Nallıhan'ın emanetidir o.
Her şey eksik ola, aynalı olmayın.
Biz de elimizden geldiğine sahip çıkarız işte. Kim ne olacak, neci olacak bilir miyiz ki? Bir açarsın gözünü, çekivermiş aklını.